Arabesk ve Türk halk müziğinin usta ses ve sanatçısı olan Ceylan babasını kaybetmesinin acısını yaşıyor. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Arabesk ve Türk halk müziğinin usta ses ve sanatçısı olan Ceylan babasını kaybetmesinin acısını yaşıyor. Usta sanatçı Ceylan babasını kaybetmesinin acısını yaşıyor. Türk halk müziği ve arabeskin güçlü seslerinden biri olan Ceylan, acı haberi dün gece saatlerinde aldı. Sanatçı sosyal medya paylaşımında, beyin kanaması sonucu babamızı kaybettik, başımız sağ olsun, ifadelerini kullandı. Arabesk ve Türk halk müziğinin usta sanatçısı Ceylan'ın babasına Allah'tan rahmet, acılı ailesi ve sevenlerine başsağlığı diliyorum. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.